Arkadaşlar bir diğer konumuz zaman ölçme. Uzunluk ve zaman ölçme konusundaki ikinci başlığımız bu. 12. başlık olmuş bu arada. Zaman ölçmede birimleri tanır, birbirlerine dönüştürür. Yine aynı uzunluktaki gibi tanıma ve birbirine dönüştürme konumuz. Ama bu biraz daha rahat çünkü günlük hayatta da çok sık kullanıyoruz. Bir yıl ne kadar gün? 365 kabul ediyoruz genel olarak. Bir yıl kaç ay? 12 ay dedik. Bir yıl 52 hafta dedik. Biliyoruz bunları. Bir ay 30 gün dedik. Farklılıklar var ama bunlar matematikteki genel kabul. Bir ay 4 hafta diye kabul ettik. Bir hafta 7 gün diye kabul ettik. Bir gün 24 saat, 1 saat 60 dakika, 1 dakika 60 saniye. Şimdi bakalım bunlarla ilgili nasıl bir soru var. Pınar bir İngilizce yeterlilik sınavına girecekmiş. Kursa yazılmaya karar veriyor. Pınar bu kursa haftada 3 gün gidecek. Tamam. Kursta günlük 4 saat işlediğine göre 192 saatlik İngilizce kurunun bitmesi için kaç ay kursa gidiyor? Şimdi Pınar haftada 3 gün gidiyor kursa. Her gün 4 saat ders işleniyor. Her gün 4 saat. O halde bir haftada 3 gün gidiyor. Her gün 4 saat. 12 saat ders görüyor bu çocuk Pınar. Pınar'ın 192 saatlik 12 saatlik ders görüyor. 192 saatlik kuru bitirmesi için. Bir ayda ne kadar ders görür? Bir onu da bulalım mı? Bir haftada 12 ise bir ayda 4 katıydı. Bir ay 4 haftadan oluşuyor. O halde 12 ile 4'ü çarptım. 48 saat kadar ders görmeli Pınar bir ayda. 192'yi tamamlayacağız. Kaç ay geçecek? Hadi onu da şuraya yapalım. 192'nin içinde ben neyi arıyorum? 48 saat kaç kere var? Bölmeliyim o halde. Kaç defa olabilir? 4 kere 4 16, 160 olur. Biraz yaklaşır. 4 verdim. 4 kere 8 32, 3 yakaladık galiba. 192 oldu. 4 ay geçirmeliymiş Pınar bu kurs için. Şöyle bir soru var. Size ödev demiş. Soruyu öğrencilerinize ödev olarak veriniz. Neymiş bu? Kendiniz için haftalık bir plan yapıp bir ay sonunda hangi etkinliğe ne kadar zaman ayırdığınızı belirleyin. Nasıl bir plan olabilir bu? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma diyelim. Ne yapıyorsunuz mesela? İşte burada spor yapıyor olun. Burada matematik çalışın. Burada resim yapın. Burada TV seyredin. Kaç saat? 1 saat mi? Burada 2 saat mi? Matematik 3 saat mi? Spor 1 saat mi? Bunları haftalık olarak belirleyin ve ay sonunda hangi etkinliğe ne kadar zaman ayırdığınızı hesaplayın demiş. Bu bir etkinlik sorusu. Konuyu burada bitirdim.